Mutluluğu Renault ile yakalayın. Gelecek yılın otomobiline bugünden sahip olun. doksan iki model Renault otomobiller sabah pazarlamada. Açıklama gazetemizde.
Avrupa'nın hangi hava yolu size böyle bir business class sunuyor?
Hoş geldiniz. Bir şey alır mıydınız?
Evet, biraz şarap istiyorum.
Beyefendi, şarabınız.
Teşekkür ederim.
Son zamanlarda Türk Hava Yolları ile uçtunuz mu?
Renault on bir Flash. Özgürce yaşanacak otomobil.
Siz hiç böyle bir koltukta otur, yaslan, uzan, yattınız mı? Yeni bir kelebek, yine bir kelebek.
İşte şampiyonlar, Ö S S birincisi, Türkçe Sosyal birincisi, Ö Y S Türkiye birincisi. Birinciler finalle hazırlandılar, kazandılar. Siz de finalle hazırlanın.
Gima hayatınızı kolaylaştırır.
E C A Mavi Alevli Şofben. E C A.
Mavi Alev harika.
Mavi Alev'le keyifli banyolar.
Ben paramın en yüksek faiz almasını istiyorum.
En yüksek faizi kazanmak benim paramın da hakkı.
Hayat pahalı. Paranın değeri zaten her gün düşüyor. Neden daha az faizler hazırlayın?
En yüksek faizi kazanmak sizin paranızın da hakkıdır. Ülkemizde birçok banka var. Hepsi de değişik miktarlarda faiz veriyor. Biraz daha az, biraz daha fazla. Ancak en yüksek faizi bir banka veriyor. İmar Bankası.
Ben bütün paramı İmar Bankası'na yatıracağım.
Ben de bütün paramı İmar Bankası'na yatıracağım.
Biz hepimiz paramızı İmar Bankası'na yatıralım. En yüksek faizi alalım ve daha çok kazanalım.
İmar Bankası'ndan işte büyük fırsat. Bir yıl vadeli mevduatınıza yüzde yetmiş sekiz faiz. Bütün bankalardan çok daha yüksek. Yüzde yetmiş sekiz İmar Bankası.
Yıldızlar ne kadar da yakın görünüyor.
Şu parıldayanı fark ettin mi?
Evet, işte orada.
Jüpiter. Bütün iyilikleri kendinde toplayan yıldız.
Bir adı daha vardı.
Müşteri yıldızı.
Müşteri yıldızı?
Hı hı.
Garantide özenli, kaliteli hizmetin yönünü belirleyen yıldız da müşteridir.
Ben de bir yıldızım, biliyor musun?
Ne yıldızı?
Müşteri.
Ben de büyüyünce yıldız olacağım.
Garantide her müşteri bir yıldızdır. Bankacılıkta garanti.